Merhaba arkadaşlar, ben Buket. Bugün M E B'in Haziran ayı için yayımlamış olduğu soruları çözeceğiz. Soruların P D F haline ulaşabileceğiniz linki açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Eğer videomuzu yararlı bulursanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, bu sorular Mayıs-Nisan ayına göre çok farklı. Gerçekten e, çok çok daha basit sorular. O yüzden daha kısa ve hızlı bir video olacak. Hazırsanız hadi başlayalım. Birinci sorumuz. Haşlanmış kırmızı lahana suyu asitlerle etkileştiğinde kırmızı renk ve tonlarını, bazlarla etkileştiğinde ise mavi renk ve tonlarını alır. Burada Ecem'in mide rahatsızlığı varmış. İyileşme sürecinde asit içerikli, asidik yiyeceklerden uzak durmaya çalışıyor. Bu nedenle de yiyeceklerin pH değerlerini, asitlik bazlık durumunu tespit etmek için bir araştırma yapıyor. Bu araştırma sırasında bazı yiyeceklerin pH değerlerine ulaşamıyor. Bunun e, asit içerikli mi, baz içerikli mi olduğunu tespit etmek için de kırmızı lahana suyu kullanıyor. Kullandığında kırmızı lahana suyuna bu altta yazılı besinleri eklediğinde şekilde gördüğünüz renkler alınmış. E, bilgide de vermişti bize. Kırmızı ve tonları e, lahana suyuyla birleştiğinde kırmızı ve tonları oluşuyorsa asit içerikliydi. Mavi ve tonları oluşuyorsa baz içerikliydi. Yani bu durumda baktığınızda vişne suyu ve elma suyu bunlar asit olacak. Ispanak suyu ve patlıcan suyumuz da bunlar da baz olacak. Bildiğiniz gibi asitin pH değeri yediden küçük olmalı. Dolayısıyla vişne suyu ve elma suyunu bu yediden önceki boşluklara yerleştireceğiz. Yani bir ve ikiye buraya vişne ve elmayı yerleştireceğiz. Bazı da yediden büyük olan yedi ile on dört arasındaki değerleri yerleştireceğiz. O da ne oluyor? üç ve dört. Zaten buna uygun tek bir şık var. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. İkinci sorumuz, deniz seviyesinde yer alan bölgelerde hava basıncı bir atmosferdir. İnsanlarda bulunan solunum ve dolaşım sistemi de bir atmosfer basınca uyum sağlamıştır. Su altı dalışı sırasında denizin derinliklerine doğru su basıncı her on metrede bir atmosfer arttığı bilinmektedir. Bu nedenle dalgıçlar hayati tehlike oluşturabileceği için su basıncını dikkate almaktadır. Oksijen tüpü kullanılmadan yapılan dalışlarda dalgıçların hayatta kalmaları için kritik değer dört atmosferdir. Basıncın dört atmosferden fazla olduğu bölgelere dalacak kişiler mutlaka oksijen tüpü kullanmalıdır. Buna göre batık gemiye tüpsüz dalarak inceleme yapacak olan sualtı arkeologları yukarıdaki görselde verilen bölgelerden hangilerinde araştırma yapamaz?
Şimdi tüpsüz dalacaklar bu bilgiyi bize vermiş. Yukarıda bilgilerde de yine e, her on metrede bir basıncın bir atmosfer arttığını ve bizler için kritik değerin dört atmosfer olduğunu söylüyor. O zaman on çarpı dörtten kırk metrenin daha altına inmemeli. Yani kırk metreden daha derine inmemeliler tüpsüz bir şekilde. Buna baktığınızda şu çizginin altındaki yerlerde araştırma yapamaz. Dolayısıyla dördüncü bölge ve beşinci bölge cevabımız Denizli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Mayıs ve Nisan ayı sorularıyla kıyaslanmayacak kadar kolay sorular. Bilmiyorum L G S'de içerik hangisine daha yakın olacak ama umarım net ve emeklerinizin karşılığını alabileceğiniz sorular gelir. Üçüncü sorumuza, zatürre hastalığına neden olan bakteriler kapsüllü ve kapsülsüz olmak üzere ikiye ayrılır. Bu bakterilerin fareler üzerindeki etkisini incelemek amacıyla aşağıdaki deneyler yapılıyor. Dört aşamadan oluşan deney yapılıyor. Bu araştırmayla ilgili yapılan yorumlardan hangisi doğrudur diyor. Araştırmamızı inceleyelim. Birinci deney, kapsülsüz bakteriler fareye enjekte ediliyor. Fare zatürreye yakalanmadı. Kapsüllü bakteriler fareye enjekte ediliyor. Kapsüllü fare zatürre oldu ve öldü. Kapsüllü bakteriler ısıtıldıktan sonra enjekte ediliyor. Fare yine yakalanmadı, hastalanmadı. Kapsülsüz bakteriler ve ısıtılmış kapsüllü bakteriler karıştırılarak fareye enjekte ediliyor. Fare zatürre oldu ve öldü. Deney sonucunda kapsüllü bakteriler ısıtıldığında kapsüllerinin eridiği fakat D N A'larının bozulmadığı görülüyor. Kapsüllerin bir kalkan gibi bakterileri farenin savunma hücrelerine karşı koruduğu görünüyor. Bu nedenle farenin bağışıklık sistemi bu bakterileri yok edemiyor. Fare zatürre olup ölüyor burada da gördüğünüz gibi. Deneyde kapsülleri eritilmiş bakterilerin D N A'sının kapsülsüz bakterilerin içine girerek kapsül oluşturdukları anlaşılıyor. Şuradan anlaşılıyor bu. Normalde kapsülsüz bakteriler e, zatürreye sebep olmuyordu. Isıtılmış kapsüllü bakteriler de sebep olamıyordu. Ancak ikisi birlikte verilince fare zatürre oldu ve öldü. Ne demek oluyor ki buradaki kapsüllü bakteriler kapsülsüz bakterilerin e, burada da belirttiği gibi D N A'sına e, etki ediyor. Bakalım hangisi doğru yapılan yorumlardan? Kapsüllü bakterilerin D N A'ları farelerin mutasyona uğramasına neden olmuştur. Böyle bir çıkarımda bulunamayız bu soruda. Dördüncü deneyde kapsüllü bakterilerin genleri kapsülsüz bakterilere aktarılmıştır. Burada e, az önce de belirttiğimiz gibi bu doğru.
Kapsüllü bakterilerle kapsülsüz bakterilerin D N A'larındaki nükleotit dizilimi aynıdır. Burada bu deneyden bu şekilde bir çıkarıma ulaşmamız mümkün değil. Kapsüllü bakteriler ısıtıldığında kapsül yapımında görevli genler bozulmaya başlamıştır. Yani yine bununla ilgili bir bilgimiz yok. Sadece kapsülün ısıdan etkilendiğini ve eridiğini gördük. Dolayısıyla üçüncü sorumuzun cevabı Bolu. Üçüncü soru. Bu soruyu kazanım testlerinden de hatırlarsınız. Öğretmen öğrencilere basınç konusunu daha iyi kavratmak için şekildeki etkinliği yapıyor. Etkinlikte ilk olarak birinci durumda verildiği gibi bardağı tamamen su ile doldurarak bardağın ağzını hiç hava almayacak şekilde kağıtla kapatıyor. Ardından ikinci durumda verildiği gibi bardağı kağıtla birlikte ters çeviriyor ve kağıdın yere düşmediğini gösteriyor. Bu etkinlik sonucunda öğrenciler aşağıdaki çıkarımlardan hangisini elde edebilir? Zaten şıklara bakmadan birçoğunuz cevabı vermişsinizdir diye düşünüyorum. Açık hava basıncı nelere bağlıdır? Burada açık hava basıncı nelere bağlı olduğunu ölçebileceğimiz bir deney söz konusu değil. Ama açık havanın da bir basıncı vardır. Aynen öyle. Bu kağıt neden düşmüyor? Çünkü alttan etki eden açık hava basıncı kağıdın o şekilde kalmasını sağlıyor. Cevabımız Bolu arkadaşlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi iklim değişikliğinin neden olduğu olumsuz sonuçlar arasında yer almaz? Bir iklim değişikliği sorusu. Son elli yılda sera gazı salınımı dolayısıyla küresel sıcaklıkta gözlenen artışlar iklim değişikliğine neden olmaktadır. Sera gazlarının oluşumunda fosil yakıtların kullanımı, ormanlık alanların azalması önemli bir etkendir. İklim değişikliklerinde sıcaklık artışının yanı sıra canlılar ve ekosistemler için olumsuz sonuçlar meydana gelmektedir. Evet, iklim değişikliğinin sonuçları genel olarak tüm canlıları olumsuz etkiler zaten. Ee, şimdi şıklarımıza bakalım. Meteorolojik afetlerin artması. Evet arkadaşlar, sel, fırtına gibi meteorolojik afetler artar iklim değişikliği sebebiyle. Enerji kaynaklarının azalması. Bu e, çok dolaylı bir şık olmuş aslında. Ee, şöyle biyokütle enerjisinin azalmasından bahsedebiliriz. Canlı sayısının, ormanların azalmasından dolayı. Gerçi zaten C şıkkı o kadar bağırıyor ki cevap benim diye. Yine de bakalım. İçilebilir su kaynaklarının artması. Arkadaşlar iklim değişikliği sonucunda küresel ısınma artıyor. Ee, bizim içilebilir su kaynaklarımız fazla buharlaşıyor ve ne oluyor? Su kaynaklarımız azalıyor. Yani artma değil, aksine azalması yaşanıyor.
Bu nedenle su
Su kaynaklarımızı tasarruflu kullanmamız gerekiyor. Bildiğiniz üzere kaynaklarımız sonsuz değil, su sonsuz değil. Dolayısıyla e, biz kaynaklarımızı bilinçli bir şekilde kullanmalıyız. Su olmadan hiçbir canlı yaşayamıyor. E, su hayattır diyorum ve buraya da bunu küçük bir not olarak düşmüş olalım. Su kaynaklarımızı tasarruflu kullanalım.
Yine cevabımızı bulduk ama Denizli şıkkına da bakalım. Tarıma bağlı ekonomik sorunların artması. Arkadaşlar iklim değişikliği olunca tüm canlıların, ekosistemin, bitkilerin, hayvanların hepsinin etkilendiğini söylemiştik. Dolayısıyla e, burada e, bitki üretimi de etkileniyor, sorunlar artıyor. Zaten e, olumlu ve olumsuz şeklinde baktığınızda da olumsuz olmayan tek şıkkın Ceyhan olduğunu hepiniz göreceksinizdir. Geldik altıncı sorumuza. E, bu durumla ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Bilgimize bakalım. Tayland'ın kuzeyinde bulunan Padong kabilesinin üyeleri beş ve altı yaşlarındaki kız çocuklarının boyunlarını uzatmak için boyunlarına bronz halka takarlar. Bu gelenekleriyle kabilenin kadınları zürafa boyunlu kadınlar olarak anılırlar. Bir Padong kadını hayatı boyunca ortalama yirmi üç halka takar. Bu da yaklaşık on iki kilogramlık ağırlık demektir. Bu halkalar sanıldığının aksine boynu uzatmaz, omuzları aşağı doğru bastırarak vücudun şeklini doğrudur diyordu.
Hangileri
Birinci, değişen vücut şekli sonraki nesillere aktarılmaz. Evet arkadaşlar, bu doğru. Eğer zaten aktarılabiliyor olsaydı beş ve altı yaşındaki her kız çocuğuna bu geleneğin devam etmesine gerek kalmazdı. Çünkü zaten e, uzun boyunlu ya da düşük omuzlu olarak doğarlardı. O yüzden bu şıkkımız, bu ifademiz doğru diyorum. Şuradan sürpriz bir tik çıktı bunun altından. Ee, bu durum gen ikincisi bu durum genlerin işleyişinde değişikliğe sebep olur. Şimdi burada dikkat edersiniz genlerin işleyişinde değişikliğe. Genlerin işleyişindeki değişiklik neydi? Evet, bu modifikasyondu. Şimdi bizim burada bize burada verdiği örnek bir modifikasyon değil, sadece bir deformasyon örneğidir. O dolayısıyla bu yanlış. Halkaların vücut şeklini değiştirmesi bir mutasyon örneğidir. Ee, şöyle baştan alırsam buradaki örnek ne bir adaptasyon, ne bir modifikasyon, ne de bir mutasyondur. Bu sadece e, vücudun deforme olması durumudur. Dolayısıyla üçüncüsü de yanlış. Yalnız bir Adana diyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuz biyoteknoloji ile ilgili. Ee, günümüzde biyoteknoloji uygulamalarından biri de hayvanlara gen aktarımıdır. Aşağıdaki görsellerde gen aktarımı yapılmış hayvanlara bazı örnekler verilmiştir. Buna göre verilen örneklerde gen aktarımı hangi amaçla kullanılmamıştır? Hemen bakıyoruz. Somon balığı büyüme hormonu verilmiş. Jersey ineği sütünden insan insülin hormonu üretilmiş. Koyun Tracy sütünden insana ait bir enzim elde edilmiş. Sivrisinek D N A'sına sıtmaya karşı dirençli hale getiren yeşil floresan görünümlü gen aktarılmış. Şimdi bakalım hormon elde edilmesi. Evet, bu hormon elde edilmesi Jersey ineğinde insülin hormonu elde ediliyordu. Bunu görüyoruz. Büyümenin hızlandırılması. Burada somon balığında büyüme hormonu verilmiş ve ekstra büyümesi sağlanmış, büyümesi hızlandırılmış.
E, C. Hastalıklara karşı direncin artırılması. Sivrisinek örneğinde ısıtmaya karşı dirençli e, yapı geliştirilmişti. Bu da burada var. Yemlerden yararlanma oranının artırılması, böyle bir bilgi yok. Burada tek kalan resmimizde enzim elde ediliyor. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Sorumuz basınçla ilgili. Sanırım örnek sorularda gördüğüm en kolay basınç sorusu bu olabilir. Ee, yukarıda bilgiyi vermiş, basıncın tanımını yapmış, katı basıncının nelere bağlı olduğunu söylemiş. Ağırlıkla doğru orantılı, e, kuvvetin uygulandığı yüzey alanıyla ise ters orantılı olduğu bilgisi verilmiş bize. E, bu durumda A, B, C cisimlerinin yere yaptıkları basınçları karşılaştırmamızı istiyor. Şimdi eğer ki bize e, ağırlığı da işte yüzey alanını da hepsini birden, ikisini de birden farklı verseydi bir oran yapmamız gerekiyordu. Ama burada dikkat ederseniz özdeş tahta bloklardan oluştuğunu belirtmiş. bir, iki, üç ve dört. A da dört tane tahta bloktan oluşuyor. B bir, iki, üç, dört. Bu da dört tane tahta bloktan oluşuyor. C yine bu da bir, iki, üç, dört tane tahta bloktan oluşuyor. Bu ne demek? Bu üçünün de ağırlıkları birbirine eşit demek. Dolayısıyla ben diğer faktöre bakacağım. Diğer faktörüm neydi? Yüzey alanı. Yüzey alanıyla nasıl orantılıydı? Ters orantılıydı. Bu ne demek? Yüzey alanı büyük olanın basıncı daha küçük olur. Yüzey alanı küçük olanın ise basıncı daha büyük. Gördüğünüz gibi C'nin yüzey alanı bir birim, B'nin iki birim, A'nın dört birim. Dolayısıyla C'nin basıncı en büyük, daha sonra B'nin basıncı, daha sonra ise A'nın basıncı, C, B, A şeklinde cevabımız Ceyhan. Sorumuza dokuzuncu sorumuz bir kimyasal tepkime sorusu. Maddelerin birbiriyle etkileşime girerek yeni maddeler oluşturmasına kimyasal tepkime adı verilir. Buna göre A ve B maddelerinin kimyasal tepkimesinin kütle değişim grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakalım sorumuza ne diyor? Burada beherde A sıvısı var. İçine B metali atılıyor. Gözlemlerimiz karışım içinde beyaz renkli bir D katısı oluşuyor. Kabarcık şeklinde de C gazı çıkışı gözleniyor. Bu durumda tepkimeye girenler ve ürünler, biliyorsunuz kimyasal tepkimi de bu şekilde yapıyorduk. Tepkimeye girenler ve sonuçta oluşanlar da ürünlerdi. Bunu böyle bir denklem olarak ifade edecek olursak eğer A artı B tepkimeye giren ve burada C artı D de bizim ürünümüz, tepkime sonucu oluşanlar oluyor. Şimdi arkadaşlar kimyasal tepkime kurallarından biri neydi? Kütle korunumu kuralıydı. Yani kütle yok olmayacak, artmayacak, azalmayacak. A ve B'nin kullanılan miktarlarının toplamı, tepkimeye giren miktarlarının toplamı sonuçta oluşan C ve D'nin kütlelerinin toplamına eşit olmak durumunda. Bu durumda hemen bakalım.
Şimdi bir diğer unsur da C ve D en başta yoktu. Bunlar kimyasal tepkime sonucunda oluştu. O yüzden hep grafikte sıfırdan başlamalı. Ona da dikkat ediyoruz. C'de bakıyorum sıfırdan başladı. Evet. A tamamen kullanılmış ne kadar? elli gram. B tamamen kullanılmış ne kadar? otuz gram. elli artı otuz seksen gram madde kullanıldığını gösteriyor. Oluşuma bakalım. C ne kadar oluşmuş? yirmi gram oluşmuş. D de altmış gram oluşmuş. altmış artı yirmi yine seksen gram. A şıkkı birincide hemen cevabımızı bulduk arkadaşlar. Hem e, kütle toplamları birbirine eşit hem de e, ürünler sıfırdan başlamış. E, bu kurala da uyuyor yine. E, burada yine diğer şıklarla ilgili bazı bilgiler vermem gerekirse e, şurada D'ye bakarsanız bu bir ürün ama yirmi gramdan başlıyor. Sanki en başından beri yirmi gram varmış gibi. O yüzden direkt bunu eleyebilirsiniz bu şekilde. E, C'de ne hata var? E, A ve B'nin toplamı seksen iken D ve C'nin toplamı doksan oluyor. O yüzden olmaz. Yine burada A B'nin toplamı yetmiş gram ise iken D ve C'nin toplamı seksen gram oluyor. Yine bu da olmaz. Cevabımız Adana Kütle Korunumu Kanunu diyoruz. Son sorumuz asit ve bazlarla ilgili. Elif maddelerin asitlik ve bazlık durumlarının değişimini incelemek istemektedir. Bu amaçla içlerinde saf su ve limon suyu bulunan üç behere sırasıyla çamaşır suyu, saf su ve sirke ekler. Elif'in yapmış olduğu bu işlemler sonucunda beherlerdeki pH değerleri nasıl değişir? Şimdi öncelikle şu pH değerini bir hatırlayalım arkadaşlar. sıfır ile on dört arasında benim bir pH metrem vardı. yedi nötrdü. Ee, burası sıfır ile yedi arası asit, yedi ile on dört arası ise bazdı. Şimdi saf su nötrdür, limon suyu asittir. Yine üsttekilere de yazmamız gerekirse çamaşır suyu genellikle temizlik ürünlerinin çoğu baz özellikliydi. Bu bazdır. Saf su yine nötr demiştik az önce de. Sirke asit, asetik asitti hatta hatırlarsanız. Hatta formülü de istisna idi. Hani yapısında hidroksit var şeklinde göründüğü için baz gibi görünüyordu formülü ama suda çözündüğünde hidrojen iyonu oluşturduğu için asitti. Evet, şimdi pH değerleri artar mı azalır mı? Nötr, yani yedi olan, pH'i yedi olan bir şeyin içine baz olduğuna göre pH değeri yediden büyük. yediden büyük bir şey eklersem ne yapar bu? Artar.
Geldim buraya. Limon suyu asit, yani pH'ı sıfır ile yedi arasında. Ben buna nötr saf su ekliyorum. Yani yedi ekliyorum. Bu yediden küçüktü. Bunun üzerine yedi ekledim. Yine artacaktır. Bunun pH değeri de. Saf su yine bu yedi. Ben buna asit ekliyorum. Asit yediden küçüktü. yediden küçük bir şey e değer eklediğim için ne olacak? Bu azalacak. Artar, artar, azalır. Cevabımız Ceyhan. Evet arkadaşlar, umarım videomuz yararlı olmuştur. Ee, eğer ki videomuzu yararlı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni sorularımızda, yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.